Hoş geldiniz. İkinci bölümümüze hoş geldiniz. Şuraya bir şey yaptık. Oh! Kim attı lan bana oku?
Tü tü tü.
Yine giriş yaptık.
Ah. Ah.
Salak!
Abi canım yandı.
Gel atsana gel hadi atsana hadi. Hadi.
Ah.
Ayağı kırdı çocuk ya.
Ah. Ay, ayağım acıyor. Ah.
Niye atlıyorsun oğlum sen?
Çok kötü canım yanıyor. Ah.
Niye atlıyorsun lan?
Allah'tan yeni bir hastane gelmiş buraya.
Evet yeni açıldı arkadaşlar. Adımız da Y E no, Y nokta E Sarı.
Nereden biliyorlar acaba benim ismimi? Ah.
<laughs>
Burada ayağım kırılmış diyorum. Sen bana hala burayı ne kadar da gizli halisin. Nasıl eli?
Hadi hocam hızlan. <laughs> Hadi.
Oh vurma elitiyim. Vallahi seni var ya.
Ok zaten çıktı.
Evden al.
Toptal nereye ok. Vurma bak.
Vallahi ağzını burnunu kırarım.
Al okunu. Al, al okunu. Tamam vurma.
Ben ağzını burnunu kırarım.
Ya vurma vurma tamam.
Ağzını burnunu kırarım.
Ya seni sen, canım yok canım yok canım yok canım.
Tamam. Tamam tamam.
Ya, al şu oklanı. <laughs> Çocuk oku var ya.
Aa, abi at abi. Yok vurdum ya. At abi.
Al. O çocuk. Kılıcını elinden çek lan.
Pardon abi. <laughs>
Al seni de mal gibi. Hadi gir kardeş. Aa daha da kimse gelmemiş. E bizi tanıyorlar.
Biz niye giriyoruz? Çık lan çık lan çık. <laughs> Niye lan?
Hayır. Hı. Ben seni iyileştirmeyi biliyorum. Ben doktora gitmiştim bir kere.
Aa, ameliyata mı gittin?
Ya ağaç yapacağız bu kadar.
Aa, gel o zaman.
Burası ağaç mıydı?
Ha.
Burası yayın. Burası bazı bir şey. Hadi kardeş yukarı.
Aa.
Yukarı çıkabilir misin? Çık kardeş.
Aa.
Çıkabilirsin kardeş.
Aa. Aa.
Arkadaşlar. Ay çok büyük. Kardeşim yorulma. Çıkabilirsin.
Aa.
Hadi kardeş. Son iki adım. İki adım kaldı. Kapıyı da saçın.
Bu, bu ne lan?
As imat yeri, imat yeri.
İmat yerimi tamam.
<laughs> Gir kapıya.
Buraya mı yatacağım?
Yatacağım.
Aa. Aa, ne yapacaksın doktor?
Çık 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 çık.
Oh be. Teşekkürler.
Açılırsın yavaş git ha. Açılattım.
Teşekkürler abi. Hı, yine yavaş yürüyeyim de.
Ben kapıyı açsam.
Keşke yine atlamasaydım oradan ya. Keşke
Öteki videoda atlamıştın.
Ya o zaman benim pelerim vardı.
Lan perenini mi çıkardın?
Evet unuttum evde.
Ya giriş yapsa perenini giyeceğim. Oha! Nasıl ayaktasın?
Aa, dur abi ya.
Senin bu balıklarını ya. Oğlum nereden geldi lan bu?
Ana. Abi yeni gördüm abi. Yeni mi geldin koçum? İyi şanslar, bay bay. Nereye gitti lan? Ha. Hadi gir.
Aa, eve gidip birazcık yatayım.
Ben de şu neyi arkadaşlarım e, duyduğunuz neye şu hastaneye tanıtacağım. Sen git evini dinlen.
Tamam. Aa,
A arkadaşlar böyle bir ev hastane yaptık.
aa canım acıyor ya. Aa, aa,
Buradan sesin duyuluyor.
aa.
Arkadaşlar duyduğunuzu gördün. Şurada hastanemiz biliyorsunuz. Arkadaşlar geldim. Kardeşimin kardeş. Oha ok atıyor.
Lan tamam tamam vurmayacağım oğlum, şaka yaptım.
Hadi hadi gir lan. Koş. Oh!
Ne lan?
Oha dört canımı da götürüyor oğlum kılıç.
Ne?
Dört canımı götürüyor.
Değil mi?
Kılıç atsana bana. Ha dört kılıç at. Kılıç at.
Buraya bana! Buraya bana!
Kılıç at kılıcı.
Buraya bana! Buraya bana!
Ha kılıç at.
Kılıç mı atayım? Çık lan, kılıcım yok benim.
Al kılıcı. Aa vurarken iyi. Ha vurma.
Headshot. Nasıl? Aa. Aa ölüyorum. Aa aa.
Vurma ya bak.
Çık lan.
Ay Allah.
<laughs> Araştırma.
Ay ya. Tamam ya bak yağmur ıslan. Bak yağmurda ıslanır ağaçın. Koş.
Abi.
Ben koruyorum seni. Koş. Koş.
<laughs>
Oha. Umarım yapıyordum bir saat.
Aa abi. Çok kötüyüm. Abi arkadan vur da biraz hızlı. Aa. Bir daha vur. Aa.
Yiğit nereye gitti? Lan bu havada çıkma. Şaka. Oh. Oh ayağım. Ayağım. Oh. Oh.
Abi bekle geliyor. Aa.
Ayağını kırma.
Aa.
Dengesiz kim çıkmayı fotoğraf çekiyor.
Aa. Hadi ikimiz de hastaneye gidelim. Biz burada
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
ve
İki arkadaşı gördünüz. İmat'a gitti. Kankisi de Yiğit İdo, İdo'da Yiğit Mok İdo bir şey Mokon'u attı. Göbertti. Pislik.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoya kaç abone gelir?
elli.
Yine mi elli?
Bence de.
Acık az. Az yap az.
O zaman bin.
Ne bileyim oğlum. Olmaz olmaz.
Yüz.
Olmaz. Yanlış yapsam vurarım. otuz abone gelse. Ya vurma vurma daha vurma. Bak canım az kaldı.
Ay, az lavın içine atayım mı lan seni, gel. Hadi bir kere, hadi hadi. Atla hadi lütfen.
Hayır.
Hadi. Hadi ya. Aa, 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 aa. Ve görüşürüz.
Bay bay.